Allah Meryem'in oğlu İsa Allah veyahut da Meryem'in oğlu İsa Allah'tır diyenler kâfir oldu diyor Allah Teala. Meryem'in oğlu İsa Allah'tır diyenler kâfir oldu. Yani Hristiyanlar kâfir oldu diyor Allah Teala açıkça Kur'an-ı Kerim'de. Dolayısıyla bir kişi kâfir Hristiyanlara kâfir denilmez. Onlar kâfir değildir. Onlar da cennete girecek dediği zaman bu kişi veyahut da onların küfründe küfründen şüphe ettiği zaman bu kişi kafir olur. Çünkü Yahudi ve Hristiyanların kafir olduğuna icma vardır. ilim ehli arasında, Müslümanlar arasında. İcmayı İbn Hazm Meratibül İcma isimli kitabında nakleder. Aynı şekilde ehli kitabın Yahudi ve Hristiyanların kafir diye isimlendirilmesinde ee, alimlerin icması vardır. Kafir diye isimlendirilir. Bunu da İbn Hazm bu icmayı naklediyor. Yine Allah Teala diyor laqad kefer allazina kalu inna Allah Allah üçün biri diyenler kafir oldu. Yahudi ve Hristiyanlar dolayısıyla bir kişi Yahudi ve Hristiyanlar kafir değildir. Onlar da Allah'a ibadet ediyor. Onların yolu da Allah'a e, götürüyor derse bu kişi kendisi kafir olur. <laughs> Yahudiler hakkında da Allah diyor ki وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما <laughs> قالوا Yahudiler dedi ki Allahu Teala'nın eli kapalıdır, cimridir. Gullet <laughs> eydim, onların eli kapalı olsun, cimri olsun. Gullu'inu bima onların dediklerinden dolayı melun olmuşlardır. Yine Yahudiler dedi ki Allah diyor ki onlar hakkında, وَقَالَتِ الْيَهُودُ عُزَيْرُنُ بْنُ Yahudiler dedi ki, Uzeyr Allah'ın oğludur dediler. Dolayısıyla bunların Yahudi ve Hristiyanların yolunu tasih eden, dinini tasih eden, doğrulayan, bunlar da Allah'a ibadet ediyor demek. Bunlar da kiliselerinde Allah'a ibadet ediyor demek. Bunlar da cennete girebilir demek. Veya küfründen şüphe etmek bu kişiyi dinden çıkarır maalesef bu zamanda dinler birliği diye bir e, fikir çıkarmışlar. Bütün dinler bir olduğuna, bütün dinler Allah'a yaklaştırdığına, cennete götürdüğüne e, inanıyorlar. Bu söz ise, bu fikir ise küfür, küfürdür. Ve bu inancı e, dinler birliğini İlk önce başlarda e, tasavvufcuların Şeyhül Ekber dediği İbn Arabi çıkarmıştır. Çünkü İbn Arabi şiirinde diyor ki: "Laqad saara kalbi qabilan li kulli suretin." Kalbim bütün suretlere girdi, bütün şekillere girdi. "Semar alı gızlânin" O deirin li ruhbani bazen geyiklerin bir merası bazen de ruhbanların e, rahiplerin bir deyir yani kilisesi ibadet yaptığı yer oldu. Yani diyor ki ka kalbim bazen bir e, geyiklerin e, otlağı oldu. Bazen de rahiplerin bir yeri oldu. بإبادة تتيكلاري مناخد رضا نعم مناخد وبيت لوثاني وبيت لوثاني وكعبة تايفي باذن بابا بدرس لرن الاليودو باذن تاخدني والواح توراة ومصحفي والواح توراة ومصحف قرآن باذن توراة sayfaları oldu. Bazen de Kur'an'ın mushafı oldu. Edinu bidunil edinu bidinil hubbi enna teveccehet benim dinim sevgi dinidir. Nereye dönerse rakaibuhu götürdük rakaibuhu benim ayaklarım bineklerim binekler nereye götürürse götürsün nereye götürürse götürsün benim dinim sevgi dini oldu fel hubbu dini ve imanid hub sevgi benim dinim ve imanımdır diyor dolayısıyla İbn Arabi diyor ki bazen kilisede dinimi yaşarım bazen Yahudilin yerinde bazen putperestin orada Bazen kalbim Kabe'de tavaf eder. Benim dinim hep hepsini severim. Sevgidir diyor. Dolayısıyla bu inancı tasavvufcuların Şeyhül Ekber dediği i̇bn Arabi çıkarmıştır. Daha sonra ilim ehli ehli sünnet ve cemaat buna reddiyeler vererek bunun şüphelerini da edip şüphelerini iptal ettikten sonra ve bu bu küfür dindikten sonra e, son zamanlarda yine hortlamıştır. <laughs> bu dinler arasında birliği aynı şekilde <laughs> maalesef Muhammed Abdu gibileri de Muhammed Abdur Cemaluddin Afgani gibileri de bu bu e, şeye düşmüştür. Daha sonra bu zamanda da maalesef e, devam ettiriliyor. Daha sonra Muhammed İbni Abdullah diyor ki buna geçmeden önce dediğim gibi kardeşler bu kayda e, kim e, kafirleri tekfir etmesi bu kayda icma ile kafir olan ve, veyahut da Allah ve Resul'ün tekfir ettiği kişiler için geçerli e, ihtilaflı konularda kişiler e, tekfir edilmez. Dördüncü mesele dini çıkaran, dinden çıkaran, İslam'dan çıkaran dördüncü mesele Muhammed İbni Abdülhab Rahimullahu Teala diyor ki Meni atekada enne gayre hediyin nebi sallallahu aleyhi ve sellem ekmele min hediyi kim şuna inanırsa başkasının hediye metodu <Sessizlik> Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin nebinin metodundan daha iyidir inanırsa ve enne hukme gayrihi ahsen min hukmihi ve başkasının hükmü Allah'ın hükmünden ve Resulü'nün hükmünden daha iyidir diye inanırsa bu kişi kafir olur. Yani kim Allah'ın kendi hükmüm ve kendi metodum Allah ve Resulü'nün metodundan, hükmünden daha iyidir derse bu kişi icma ile kafir olur. Bu meselenin altında bir e, birçok nokta var kardeşler. Onu zikretmek istiyorum size. Birinci nokta ilim ehli şu meselelere icma, icma etmiştir. Birinci mesele her kim kendi hükmü veya beşeri bir hüküm Allah ve Resulü'nün hükmünden daha eftal, daha iyidir derse bu kişi icma'an kafirdir. İcma'yı İbn-i Bâd rahimullahu teâlâ nakledir. Aynı şekilde her kim Allah'ın hükmü ile başkasının hükmü aynıdır, ikisi de olur derse aynı mertebededir, aynı derecededir derse bu kişi icma'an kafir olur. Aynı şekilde her kim Allah'ın hükmüyle hükmetmek gerek hükmetmeyi gerek yok derse kendi hükümlerimle hükmedebilirim bu caizdir. Bunu caiz diyorsa bu kişi icmaen yine kafir olur. Aynı şekilde her kim Allah'ın hükmünü inkar etse, jahdetse Allah'ın hükmü yok. Reddi inkar etse bu kişi yine icmaen kafir olur. Aleykümselam. Fakat beşinci mesele ise her kim Allah'ın hükmüyle hükmetmezse fakat Allah'ın hükmü daha eftaldır derse, daha iyidir derse ve yaptığı şeyin caiz olmadığını bilir bilirse fakat şehvedinden dolayı, hevasına uyduğundan dolayı Allah'ın hükmüyle hükmetmezse bu kişi e, dinden çıkmaz. Bilakiç, bilakis küçük küfür işlemiş olur. Dinden çıkarmayan e, küfürdür. Bunu da ilim ehli arasında, selef arasında icma vardır. Bunun küçük küfür olduğuna. İcmayı İbn-i Abdülber Rahimullahü Teala Temhid isimli kitabında nakleder. Cilt 16. <laughs> Aynı şekilde... Şeyhül İslam İbn Teymiyye rahimehullahü teala da bunu zikreder. İbn Teymiyye Rahimullahü teala der ki kim Allah'ın hükmüyle hükmetmezse fakat bilirse bunun caiz olmadığını ve Allah'ın hükmü daha eftal daha Allah'ın hükmü daha eftal olduğunu bilirse bu kişi küçük kafir olmayacağını bilakis küçük şirk olduğunu ve bu bu konu hakkında inen ayetin küçük şirke delalet ettiğini Şeyhül İslam İbn Teymiyye Mecmual Fetava cilt yedi, sayfa 254. sayfada zikreder. Aynı şekilde İbn Kayyim de bunu zikreder. Eee Hukmu Tarikus Salat isimli kitabında. Aynı şekilde İmam Ahmed İbn Hanbel de zikreder. Sualat İbn Hani isimli kitapta. Aynı şekilde Muhammed İbn Nasr el Mervezi, İbn Cerir el Taberi, İbn Battah, İmam Semani, ابن جوزي القرطبي آه، ابن العربي ببشكا ابن عربي دامك ابن عربي ديل يعني الف لان ابن العربي ديري ابن عربي دا ابن كثير رحمه الله تعالى الشاطبي ابن بالعز الحنفي ابن حجر العسقلاني ابن باز شنقيطي Abdrahman el-Saadi, El Şeyh Albani, Şeyh Uthaymi, bütün bunlar "ve men lam yahkum bima enzelallahü fa ulayka hum kafirun ayetinden kasıt Hamdizek. küçük küfür olduğunu demişlerdir. Hamdizek. Dolayısıyla bu konu hakkında ilim ehlinin ilim ehlinin ittifakı vardır. Hamdizek. Bu konu hakkında inşallah yarın daha tafsilatlı bir şekilde sırf bu konuyu e, işleyeceğimden dolayı e, burada bununla iktifa ediyorum. Çünkü gördüğünüz gibi İslam İbni Teymiye, e, İmam Ahmet Dahi e, e, ve diğer müfessirler, hatta bu Hayyan, hatta Kurtubi diyor ki bu ayetin zahirini alanlar mutezile ve haricilerdir diyor. <gülüyor> وَمَنْ <gülüyor> لَمْ يَحْكُمْ بِمَا اَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ bu ayetin zahirini alıp Müslümanları tekfir eden, kafir yap, e, tekfir eden insanlar hariciler ve mutezili olmuştur sadece. Ehl-i sünnet bunu yapmamıştır diyorlar. <laughs>